Kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun sen burada ya?
Gördüğün gibi sahur yiyorum.
Ne sahuru mübarek? Ezan okuyalı neredeyse bir saat oldu.
Güzel kardeşim, onu bana söylemeyeceksin. Ezanı imsaktan 1 saat 15 dakika önce okuyanlara söyleyeceksin. Bu benim suçum mu?
Ne alakası var kardeşim? Nereden öğreniyorsunuz böyle?
Allah ve Resulü'nden öğreniyoruz. Sen Arapça biliyor musun?
Biliyorum.
Otur bakayım şuraya o zaman.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya.
Sana ayeti okuyacağım. Sen de yanlışın varsa düzelteceksin. Tamam mı?
Tamam.
Bakara Suresi 187. ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve kulu veşrabu, yiyin, için. Hatta yetebeyyene lekum, nihayet sizin için belli oluncaya kadar. El haytul ebyatu minel haytil esvedi. Beyaz hat siyah hattan net bir şekilde ayrılınca minel fecir, fecirle birlikte. Ayette problem var mı?
Yok.
Şimdi Allahu Teala diyecek ki size göre beyaz hat siyah hattan ayrılıncaya kadar yiyebilirsiniz, yiyip içebilirsiniz. Ondan sonra gecenin zifiri karanlığında bir tanesi ezan okuyacak. Ben de yemek içmeye son vereceğim. Yok ya.
İyi de mübarek. Bu kadar alim var, diyanet var. Bunlar görmüyor da bu ayeti sen mi görüyorsun?
E tamam, gel Diyanet'in mealine bakalım. Gördüler mi görmediler mi oradan şey yapalım.
Tamam.
Bir dakika dur, bir dakika. Çıkarayım Kur'an'ı. Bak Diyanet mealinde ne diyor?
Evet.
Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayrılıncaya kadar. Yani tan yeri ağarıncaya kadar yiyin için. Ayet-i kerimenin metninde olan, Arapça metninde olan lekum size göre ifadesi o manaya gelmiyor mu? Neden yok? Çünkü Diyanet hassas aletlerle insanların göremediği ışınları da gördüğünü iddia ettiğinden lekum ifadesini ayetten mecburen gizlemek zorunda kalmıştır. Oysa Allah-u Teala ufukta fecirin belirmesini bizim gözlemle yapabileceğimiz şekilde ortaya koymuştur. Bizim gözümüzün alabileceği şekilde ortaya koymuştur.
Yani koskoca Diyanet şimdi bile bile bunca insanı kandırıyor mu diyorsun yani?
Diyanet Allah için çalışan bir kurum değil ki. Resmi bir kurumdur. Diyanet için doğrudan ziyade insanların içselleştirmiş olduğu geleneksel kabuller önemlidir. Doğruymuş yanlışmış buna bakmaz. Sana bir soru soracağım. Fecir nedir?
Fecir, fecir, fecirdir.
Bak güzel kardeşim. Allah Resulü buyuruyor ki fecir kızıllıktır. Bu hadis Ebu Davud'da geçmektedir. Ebu Davud'da ve Tirmizi'de geçen diğer bir hadiste de ışığın dikine yayılması sizi etkilemesin, yemek içmekten alıkoymasın diyor Allah Resulü. Ancak ufukta enlemesine yayılan ışık ortaya çıktığı zaman, fecir belirdiği zaman ki bu kızıllıktır. İşte bu saatte yeme içmeye son verebiliriz. Şimdi Allah Resulü'nün bu hadisinin Bakara suresinin 187. ayetiyle ne kadar uyumlu olduğunu görüyor musun? Orada Allahu Teala ne buyuruyor? Size göre siyah hat beyaz hattan fecirle birlikte aydınlanıncaya kadar yiyip içebilirsiniz diyor.
Ya Allah Allah, bu kadar insan yanlış mı yapıyordu yani?
Kardeşim, Müslüman şuurlu